Bu videoda geçtiğimiz hafta dünyayı sarsan ve uzmanları şoke eden beş olayı göstereceğiz. Boris Fırtınası. Boris Fırtınası birkaç gün üst üste Orta ve Doğu Avrupa'yı kasıp kavurdu. Çek Cumhuriyeti'nde Kuzey ve Güney Moravya özellikle çok kötü etkilendi. Bazı bölgelerde sadece dört gün içinde dört yüz altmış milimetreden fazla yağmur yağarak yılın yarısındaki normu aştı. Vesenki dağlarındaki kasaba ve köyler azgın sel nedeniyle sular altında kaldı ve dış dünya ile irtibatları kesildi. Ordu, tahliyelere yardımcı olması için bölgeye helikopter gönderdi. Morava Nehri'nde yükselen su seviyesi Litovel kasabasının yaklaşık yüzde yetmişini sular altında bıraktı. Su seviyesinin bir metre yükselmesi nedeniyle okullar ve sağlık tesisleri kapatıldı. Kasaba iletişim, elektrik ve ulaşım hizmetlerinden yoksun kaldı. Nüfusun beşte birinin tahliye edildiği Opava'nın belediye başkanına göre bu doğal afet tarihi rekorları aştı. on beş on altı Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde yüzyılın tufanı olarak adlandırılan olay. Ostrava'daki su baskını nedeniyle şehre ve bölgeye sıcak su sağlayan elektrik santralinin yanı sıra iki kimya fabrikası da kapatılmak zorunda kaldı. Ülkede yaklaşık iki yüz altmış bin ev elektriksiz kalırken, onlarca demiryolu hattı ve karayolunda trafik durduruldu. Fırtınada beş kişi hayatını kaybetti, sekiz kişi ise kayboldu. Avusturya. Kuzeydoğu Avusturya'nın bazı bölgeleri doğal afet bölgesi ilan edildi. Neredeyse kırk sekiz saat süren aralıksız kar yağışı şiddetli rüzgarlarla birleşince Alplerde olağanüstü koşullar yarattı. Tirol dağlarında kar yığınları yer yer bir metreye kadar ulaştı ki bu Eylül ortası için nadir görülen bir durumdur. Bölgede ulaşım bağlantıları durma noktasına geldi.